Tamam arkadaşlar ve yeni Heronbrine serisinin ilk bölümü işte. Dur kendime bakayım. Tamam. Evet. Aa! Aa! Her gündüz olduğunda bu Aa!
Oha!
Bu ne, her gecede bir sonraki güne geçtiğimizde çıkıyor. O çok mantıklı yapılmış ha. Tamam. Tabii ki de düşündüğünüz gibi köyde doğmadık. Evet. Ben aslında bundan önce bir tane video çektim ve yine köyde doğmamıştık. O sesi biraz kısayım. Görüntü değil. Müzik. Yine köyde doğmamıştık ama ben normalce oynamaya başladım. Bak neler bulduk. Neler bulduk söyleyeyim mi? Aa, bir tane daha köy. İyi. Neydi?
Hayır.
Yaprak, bir dakika. Bir dakika, bir dakika dur.
Can mı?
Yaprakları olmayan ağaçlar bulduk. Üstünden kızıltaş meşaleleri vardı. Bir de ne? Herobrine'i gördük. Herobrine bize saldırdı. Hatta benim camı götürüp kör etti. Tabii ben sonra fark ettim ki ben neydi? Yani sesimi açmayı unutmuşum. Sesimi kapalı çekmişim. O yüzden olmadı. Tabii şimdi en baştan çekiyoruz. Ve kuzenimle çekeceğim. Çünkü korkuyorum. He, bu neden mi korkuyorum dediniz?
Evet, korkuyorum.
<laughs> İlk bölümü aslında ne sesim olsaydı neden korktuğumu anlardınız. Şu an kuzenim de ne dediğimi çok iyi anlıyor. Onu 10 numara 5 yıldız anlıyor <laughs> dediğimi.
Evet.
Acaba senin sesin geliyor mu? Kuzenimin sesi gelmiyor olabilir. Sonuçta Discord'dan konuşuyoruz. Var, sende ekran görüntüsü var mı bu, kuzenim? Aslında ismimizi söyleyebilirdik. Sende ekran görüntüsü var mı Burak?
Evet var.
Ha dur, ben şey demedim. Ha bak, kuzenimin ismi Burak, benimki Alp. Ve ben şimdi bunu diyorum. Aslında ilk başlarda demememin sebebi neydi? Gizli kalmamızdı. Video amacı gizli kalmak değil, güvenlik için. Ama sonra şey düşündük. Kaç milyar insanda şimdi Alp ismi, Burak ismi var dedik. <laughs> Sonrasında he, tamam, soyadımızı bilmeseler de olur dedik. Zaten soyadımızı söylemeyecektik. Soyadımızı bilmiyorlar mı? Tamam. Ben zaten kendi ismimi soyadımla arattım. Neydi? Hiçbir şey çıkmadı. Burada arattım soyadıyla. Başka birisi çıktı, şarkıcı. Hem soyadı aynı hem de ismi aynı. Yani öyle bir şey.
Oğlum keşke soyadı Burak Yılmaz olsaydı Galatasaray futbolcu.
Dur. Ha. Tamam Burak, soyad söyleme. Hem aslında soyadın Yılmaz değil ama olsun, başka bir soyad da söyleme.
Ay, bir şey diyeceğim.
Ay.
Maşallah bu ne bistek çıkar mı orada?
Bakacağız, dur dur, çevirmeyi bekliyorum.
Burak bak sana bir şey anlatayım mı? Bak bunu az... Ne?
Yemek sorunu çözüldü.
Bir önceki videomda yemeği bırak, yani koşmayı da bırak, yürüyemiyordum. Shift'e gitmeyi düşünmüştüm ama sonra ne video uzamasın dedim. Ve şimdi koşmayı bırak uçabilirim. <laughs> O kadar çok yemeğim var. Bir de benim crafting table'ım da var. Hepsini ekle. Şunu al, ekle. Ekle, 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 ekle.
Tarih kitabını açıkta yapacağım da adam 2 dakikada yaptı.
Ya ben biliyorum ezbere. Minecraft bu.
Minecraft.
Burak bak sana bir şey anlatacağım. Bunu bir önceki videomda anlatmıştım. Az önce anlattım ama yeniden <laughs> anlatacağım bunu. Ama bir önceki videom dedim. Ses açamadım video. Yemeğe bence gerek yok. Ama yedek yemek çok önemlidir. <laughs> Yatak. Üf. Zombi kafası. Neyse oyunu bitirmeden önce olmazsa ben oyunu bitiremiyorum. Yine yatak. Yine yatak. Birazcık ekmek. Yatak. Ve ekmekle elma.
Sandıklar çok iyi görünüyor.
Evet evet.
Elma gücü.
Ve yıkık portalda bulmuştuk.
Bu arada orada demir de çıkar bence evlerden.
Aa, ya bak 2 saattir dur. 2 saattir diyorum hala demedim. Aa, o zaman mı? <laughs> Böyle çok kötüymüş ya. Al şunu. Neydi? O zaman mı ya? Ya benim de hiç zamanım yoktu ha, biliyor musun? Ay. Gerçekten ama bak samanım yok, ekmeğim var. Yalan da değil. <laughs>
Evet, yalan değil.
Ama neydi? Şeyler neydi? Gerçek hayatta koyunlar saman yemez ki. Saman gerçekten yok hayır, ama Minecraft'ta yiyor, o yüzden koymuş olabilir. De.
Tek ekmeğim var, ne düşünüyorsun? Bunlarla ne yapacaksın?
Yiyeceğim. Sonunda yerim ben. Aa, demirci. Vallahi demirci. Demirci, demirci. Evet bak içinden demirci.
Elmas çıkabilir çünkü.
Ah. Aa. Aa.
Çiftçi
Ya ne ay <laughs> sandık ya. Ha burası fabrikadır. Değil mi? Değil mi lan bir şey desene.
Evet.
Değil mi lan bir şey desene oğlum.
Zaten öyle değil mi?
Lan ben bunu buraya hapsetmem lazım.
Köylüler var.
Kömürler var. Ne fabrikası? Şuraya ya adam oraya sıkıştıracaktım. Geç, geç geri geç, geç, geç geri. Geri geç, şuraya geç. Heh, evet, aferin koçuma. Bir, lan hayır, orada duracaksın. <laughs> Ya duracaksın, sen hapsedeceğim. Burada bir sürü. Heh, bak buradan iyice git. Biraz daha git. Üf, süper. Şimdi burada bir tane <laughs> yardımımız olacaktır. Acaba bunu elle kursam gelir mi? Ya gelmez. Evet, video başlatmadan 5 dakika önce ben. Tabii ki de köylülere çok iyi davranacağız. <laughs>
Oo.
40 tane.
Onları da çiftçi köylüyle takas yaparsınız, zümrüt alırsınız.
Şu an
Onlar fıçı değil miydi az önce? Az önce şey fıçı değil miydi?
Fıçı değilmiş. Onlar bal neydi? Balcı. Burak? Bu ne alaka? Olaf.
Ay, Olaf. Yulaf yazacakmış. Olaf yazmış.
Pul. Ya da pul diye. Yemek. <laughs> Ama ben buradan tek yemeği anlıyorum. Aa, flama. Dur. Ne işime yarar? Yani hiçbir işime yaramaz. Geri koy.
Ay, onları çok sever diyecektim.
Bak bunlar neydi? Ha bak şunlar bal. Bal neyse hatırlamıyorum ama. Aa dur, video uzamaması lazım. Videoyu uzatmamam lazım. Koşup. Ha dur ya bak ilk saattir söylemiyorum. Dur söyleyeyim. Burak?
Ay.
Hiç umurumda değil ha. <laughs> Redstone olsun yeter.
Evet, anlatacaktım.
Ha tamam. Bak neydi? Ha, futboldu. Ha, futbolda ilk kimin başlayacağını seçerken en çok top sektiren, basketbolda ilk kimin başlayacağını seçerken yazı tura, o sarı satrançta en çok kimin başlayacağını seçerken hepimiz aynıyız, ırkçılık yapmayız. O çok iyi ya. Bu sesim mi askı korumasıymış. Ya ben de ne güzel ne 12 zümrüt ve bir tane kitaba ne elmas zırh veriyor zannettim ya. <laughs>
Allah. Çok iyi oldu. Ay, çiftçi köylü. Çiftçi köylü ya.
Ya tamam, ne olacak? Ay tövbe estağfurullah. Ödüm patladı ya, böyle demir golem mi olur?
Bir tane saman yap. Enerji yaparsın.
Git al saman yap. Yok yok, hiç istemem.
Diyor dedim.
Blue Diamond.
<laughs>
Aa ben kasılmayı unuttum. Hemencik 2 dakika şuradan kasılalım. Ben buraları keseceğim, merak etme sen Burak.
Evet.
Ne?
Öyle kesmeyeceğim. Ya da kessem mi? Keseyim mi kesmeyeyim mi? Yok yok, keseyim keseyim. Sonra neden köylü evlerine dalıyorsun demesinler. Ha yok, zaten her YouTuber öyle yapıyor. Daha doğrusu her...
Evet.
Oh! Tövbe estağfurullah. Ya, ya, tövbe estağfurullah.
Movavi.
Cici kuş. Cici kuş geldi.
Abisi ısırmaz.
Movavi.
<laughs> Dediği köpek. Yani yakınlaşınca saldırıyormuş. Gördüğünüz gibi burada da çıktı. Bu arada ben ne koltuktan zıpladım. Koltuktan zıplarken ben neydi, mouse'la zıpladım. Aşağıya bakmaya başladı bir anda.
Ha.
Ben Demir Golem'i öldürmeyeyim. Demir Golem de yanında neydi böyle izliyor. <laughs> İyi halt yedin. İntikamımı işte böyle alacağım. Lan. Allah, fişek mi patladı az önce? Zombi ne alaka?
Anam güneş.
Size ses geliyor mu bilmiyorum ama az önce hem havai fişek patlayıp hem de zombi sesi geldi.
O tabii. Oğlum aslında o fişek dese çok alırız. Atarız.
Sonra da kullanırız işte. Dur, tamam. Dur dur, acilen speedrun, speedrun, speedrun.com.
Bence sen yemek sorununu hallettin kasılmak olarak.
Tövbe. Ya ben bunları döverim he. Ödüm patlatıyorlar ikide bir ya.
Sen Herobrine yanından kasılmak için geçiyor.
Bir tanecik yeter. Acilen Dur dur dur.
O kadar
Çok uzamaması lazım. Şimdi tamam, ilk videoda en azından
Alırız.
<laughs> Ben uyuyayım. Tamam şimdi Tam bakacağım.
Kaç dakika olmuş?
Tamam da dur şöyle yapayım. Heh. Bugünlük videomuz bu kadar. Çok merak ettim. Neydi? Dinamik ışıklar var mı? Yokmuş ya. Koş şunu. Yani burası artık evim değil. Yatağım var değil mi? Ha benim yatağım var, tamam. Tamam. Ben kaç dakika olmuş bir bakıp geleyim. Şöyle bakayım. Ben bir bakıp geleyim. Bakıp geldim. Ve ne 11 dakika olmuş. Tamam. Şimdilik. Bak yine ödüm patlattı. Aa, ikili açılıyor. Tamam.
Ay çok iyi.
Bence şu ikili açılma olayı normal Minecraft'ta gelmesi lazım. Bak şuradan açayım. Ne ikili? Tamam. Ben bir tuvalete de gittim. Bırak. Bak ben bir tuvalete de gittim. Neden mi tuvalete gittim? Az önceki Herobrine olayından tuvalete gittim tabii ki de. O ne, orada bir şey var.
Okuyaku,
Heh, tamam. Uçan ada değil ama. Şimdi tabii ki de yeri kalacağız.
Oraya evini yok. Oraya evini.